Herkese merhabalar sevgili akrepler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar yakın geleceğe bakacağız. Yakın gelecekte hangi enerjiler sizi bulabilir, hangi enerjilerde olacaksınız, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız, bunlara bakacağız. Para durumundan, iş, aile bir şekilde bahsedeceğiz yani. Kartlar bize ne anlatmak istiyorsa bir şekilde dokunacağız. Bununla beraber arkadaşlar niyete ortak olmak istiyorsanız, açılımın size geçmesini istiyorsanız abone olarak, beğenerek, destek olarak bir şekilde bunu niyetleyebilirsiniz. Çünkü ben buradaki yaptığım açılımların hepsini sevgili abonelerime özel niyetliyorum. Bu niyete dahil olmak istiyorsan abone ol ve beğen. Yorumlarda da düşüncelerini saygı çerçevesinde lütfen belirt. Yani iyi kötü bütün yorumları açığı, sadece saygı. Yani aşağılamadan, hakarete gerek olmadan, yani lütfen mantıklı, yani mantık çerçevesinde açıklamalar yapalım. Bununla beraber arkadaşlar yani burada uyumlanabiliyorsanız yani destek olabilirsiniz. Uyumlanamıyorsanız da lütfen açılımları evrene iade edin. Yani burada zaten zorla size izletmiyorum. Yani izlemek zorunda değilsiniz. Sadece severek izliyorsanız belli ki burada almanız gereken mesaj vardır. Şimdi sevgili akrepler şöyle bir bakalım neler var neler yok. Şimdi burada sanki gidişler var, kafa karışıklıkları var. Yani çok karışık sinyaller var. Yani burada böyle bazen sıcak bazen soğuk hissedeceğiniz durumlar var. Yani hoşlanıyor mu, hoşlanmıyor mu, acaba hoşlanıyor mu, acaba gelecek mi, gidecek mi, ne yapacak dediğiniz durumlar var. Burada bakın birisi var, yolunuzu gözlüyor. Gerçekten de sizi böyle uzaktan izliyor arkadaşlar. Eline almış avucuna dünyayı ama bu dünyada sizi arıyor arkadaşlar. Yani bu insan size ait bir eşyaya bakıp sizi hatırlıyor olabilir, sizin ne yaptığınızı merak ediyor olabilir ya da sosyal medyadan gerçekten de stokluyor olabilir. Sadece bu insan eğer size gelemiyorsa, bu insanın sizi sevip sevemediğinden emin olamıyorsanız, niyeti ciddi mi, yani nasıl, bunun niyeti ne olacak dediğiniz durumlar varsa bakın burada bu insanı bağlayan durumlar var. Bu insanı bağlayan durumları çözemezse bu insanın ne yazık ki bir dağı aşması da çok zor. Dağ kadar büyük konular var, bağlayan durumlar var. Yani değnek ikilisi. Bu insan sizi arıyor, sizin yolunuzu gözlüyor. Yani sizin ne yaptığınızı çok merak ediyor. Gerçekten de ona büyük bir merak uyandırıyorsunuz. Yani bazen sıcak bazen soğuk davranması da aslında onu bağlayan sebeplerden dolayı. Çünkü bakın burada bir terk etme, terk edilme durumları var arkadaşlar. Bakın sizi bağlayan durumları belki de yani önünüzü görmenize izin vermeyen durumlar varsa artık bu durumları bırakacağınız, artık bir şekilde denizler aşırı bir mesafeyi gerçekleştirebileceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bir şekilde burada kopukluklar olacak arkadaşlar. Bir yerden gitmek, bir yeri terk etmek, terk etme, terk edilme durumları yaşanabilir bakın. Ama burada şimdi bu bitişler, terk edişler olabilir. Yani size iyi gelmeyen bir iş yeri eğer varsa ki, ola ki.
Burayı bırakırsanız eğer gerçekten de güneş kartıyla sanki o kaybolduğunuz o bütün konuları çözeceksiniz. Yani önemli olan kendi güçlü sınırlarınızı koyabilmek, bu sınırlara saygı duymayanları da lütfen uzaklaştırmak. Zaten bunu yapacaksınız. Çok keskin kararlar aldığınızı görmekteyim. Çünkü karmik bir döngüde kalmışsınız ve kötüyü düşünürseniz gerçekten de bunu kötüyü elde ediyorsunuz. İyiyi düşünürseniz iyi elde ediyorsunuz. Öyle bir potansiyeldesiniz ki sevgili akrepler. Yani ne düşünürseniz oluyor. Bu yüzden de iyiye odaklanmanızı öneriyorum. Lütfen gerçekçi düşünmenizi istiyorum. Çünkü burada size bağlayan durumlar yani yakın bir zamanda evet var. Ya siz ya da karşı tarafta. İlişki ise bakın, bu insan size gelemiyorsa bu insanın terk edemediği bir aile ya da çözemediği bir durum var. İş olabilir, parasal anlamda olabilir, aile olabilir. Bu konudan dolayı size gelemiyor. Gelmesi çok zor. Sadece bakmakla yetiniyor. Bununla beraber kendinizi böyle kaybolmuş gibi hissedebilirsiniz. Yani böyle nasıl desem, düşünceler gerçekten de size ağır gelebilir. Bunun için de arkadaşlar sınır koymanız gerekiyor. Bu kafa karışıklığı, iç çatışma durumları yaşamanız arkadaşlar, sınırları koyamamanız. Arkadaşlar gitgellerinize çözüm bulamamanız. Çünkü bir netlik kazandıramamışsınız. Bir netlik kazanmanız gerekiyor. Kesin bir karar vermeniz gerekiyor. Öncelikle yani bu korkular, bu enerjiler, bu kaybolmuşluk hepsi güneş kartıyla gidecek. Bu sislerin hepsini güneş aydınlatacak arkadaşlar. Bu iç çatışmaların hepsini çözümleyecek. Çünkü güneş diyecek ki yani ben senin için aydınlatmak istiyorum ve sen aydınlanacaksın. Senin bütün korkuların çözülecek. Bir şekilde senden iyiyi düşünmeni istiyorum. Ve burada ne isterseniz olacak, bakın ne isterseniz gerçekleşecek. Ve burada belki de bu insanın gelmesini istiyorsunuz. Bu insanın da sizin kadar sınırlar koymasını istiyorsunuz. Ve bu insan belki de bir yere bırakıp size gelecek. Çünkü burada cadı kartı çıkmış. Size gerçekten de büyük hayranlık duyan birisi var. Ve bu insan ne kadar güçlü, büyülü olduğunuzu görüyor artık. Ve ona bir aşk büyüsü yapıp yapmadığınızda gerçekten de çok merak ediyor. Çünkü onu o kadar çok etkiliyorsunuz ki ve insanları da o kadar etkiliyorsunuz. İnsanlar size gerçekten de çekildiği bir zaman diliminde olacak. Çünkü yani burada kıskançlıktan deliren insanlar da var. Bununla beraber yani bu insan size gelebilmek için de yani bir aileyi de bırakacak olabilir. Bir yeri terk etmek zorunda kalabilir. Bir şekilde bitişler yaşanabilir. Yani burada sırf size kavuşmak için yani bir cadının büyüsüne kapılan birisi var. Ve burada bir karmik döngü varsa da bakın, eğer bir ilişkiniz varsa, yani şimdi hikayeler farklı. Eğer bir ilişki devam ediyorsa, bu ilişkiden kopamıyorsanız bu ilişkiyi de artık bırakacak olabilirsiniz. Bununla beraber bu karmik döngüden çıkmanız dualarınızla gerçekleşecek, niyetlerinizle, eylemlerinizle. Burada artık soyut düşündüğünüz ne varsa somut bir şekilde elinize alacağınız bir dönem. Parasal anlamda para mı istiyorsun? Para eline geçecek. İş mi istiyorsun? İşini elde edeceksin.
Bir şekilde çözüm mü istiyorsun? Olacak. Ne istediğine bu yüzden dikkat etmen gerekiyor. Çünkü yani burada resmen ilahi güç tarafından destekleneceksin. Bu yüzden karmik döngüden çıkacağını da ben sana söyleyebilirim. Sadece bu aynı döngüde dönüp durduğun artık sınırlar koyarak bir şekilde güneş kartıyla bu iç karmaşıklığa son vereceksin. Yani bu iç çatışma şöyle sona erecek. Hayatında sana iyi gelmeyen insanlara artık yer vermeyeceksin. Bununla beraber iş konusunda sana iyi gelmeyen bir işi bırakman senin için hayırlı olacak. Bununla beraber iş konusunda eğer sana bir çatışma yaratan, iş problemi yaratan insanlar varsa bu insanlarla iletişim kurmaman, biraz mesafeli olman senin için daha hayırlı olur. Çünkü burada iyi bir aile kurulabilir, güzel bir bağlantı gerçekleşebilir. Bir şekilde burada istediğin bütün konulara çözüm bulunabilir. Güneş kartı bu konuda sana yardımcı olacak. Burada ne isterseniz olacağını ben size söylüyorum. Bununla beraber değnek kralı var. Yani burada size gerçekten de nasıl desem, bir bitiş sonrasında gerçekten de güven verebilecek birisi var. İyi niyetli, cömert birisi var ve bu insan gerçekten de size yardımcı olmak istiyor ya da size gerçekten de kalbini kaptırmış. Sizinle çok güzel bir bağlantı gerçekleştirmek isteyen yeni bir enerji olabilir. Ateş enerjileri görüyorum. Burada da ateş enerjileri var. Yani buradaki ateş burcundaki insan bir şekilde size gelebilmek için, yani sanki burada bir aile gerçekten de bırakacak. Yani bazı arkadaşlarım belki de gerçekten de bir yeri terk edeceksiniz bu kavuşma için. Bir şekilde belki de arkadaşlar yani şehirden şehre gitmek olabilir. Taşınma konuları gerçekleşebilir. Ama burada bilin ki üzgün bir gidiş var. Yani bir o kadar da acılı bir gidiş olacak. Yani burada gitmek zorunda kalan birisi var. Ama bu bence sizler değilsiniz. Çünkü burada aslında gidecek olan kişi sizin düşündüğünüz insan. Çünkü size gelmek için adım atacak. Yani burada gerçekten de size gelmek isteyen birisi var. Bununla beraber yani kupa kraliçesi, sizler de çok böyle duygusal yoğun zamanlarda kalacağınız, çok fazla düşüneceğiniz, bununla beraber gerçekten de özlediğiniz, beklediğiniz birisi var. Bu insanı bekliyorsunuz, arıyorsunuz. Yani gerçekten de düşünmeden edemiyorsunuz yakın zamanda. Yani çok duygularınız yoğunlaşacak, çok özlem duyacağınız konular olacak. Bununla beraber arkadaşlar yani adımlar gelecek, küçük bir adımlar gelecek. Evet, korkulu olacak bunlar, biraz korku edasında olacak. Çünkü bu insan yani belki de çok zarar gördü, belki de sizi bu konuyla alakalı incitti ya da sizi çok fazlasıyla bekletti. O yüzden size onu affedecek misiniz, affedemeyecek misiniz bundan emin olmadığı için de yani küçük bir fırsat gelecek, iş fırsatı gelecek. Bununla beraber imparatoriçe olduğunuz gözüküyor burada. Yani kendi gücünüze kavuştuğunuz bir zaman dilimi gelecek. Bereketli hissedeceğiniz, iş anlamında artık ekip biçtiğiniz her konuda artık hasadınızı alacağınız, yani insanlara da gerçekten de böyle ilham vereceğiniz, güzellik anlamında ve bebek haberi alabileceğiniz evli arkadaşlarım varsa eğer, bakın belki de iş konusunda gerçekten de bebek haberiyle belki de ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. Yani güzel bir bebek haberi, doğum haberi, müjdesi gelebilir. Yani bize onu da temsil eder bu kart. Bununla beraber yeniliktir, yenilenmektir. Yani bize hep yeniliği, güzelliği, imparatoriçeliği, yani burada bütün ihtişamı yani bize gösteren bir kart. Yani burada gerçekten de bereketli bir döneme giriş yapacağınızı görmekteyim. Yani karmik döngü bitecek arkadaşlar. Yani sınırlar koymanız, gerçekten de size zarar veren ne durum varsa bunları hayatınızdan çıkarmanız, artık bu bağımlılıklardan kurtulmanız sizin hayrınıza olacak. Bakın yani gerçekten de sınırlar söz konusu sevgili akrepler. Keskin kararlar alacağınız, artık üçüncü konuları, üçüncü kişileri kesip atacağınız, yani aranıza giren ne durum varsa düşündüğünüz kişiyle bile onları bile kesip atacaksınız. Mutlu olmak için, yeni bir sayfa açmak için, hayatınıza yeniliği getirmek için. Sadece burada akıl ve kalp çatışmasıyla yani bir durum var. Yani burada aslında aklınıza çok dinleyeceğiniz, kalbinizi biraz susturacağınızı görmekteyim. Yani burada mantıklı kararlar almaya çalışacağınızda bir o kadar da radikal kararlar alınacağını söyleyebilirim. Bu radikal kararlar çok keskin olacak herkes için. Yani Akrep Burcu arkadaşlarım herkes için çok keskin kararlar verecek. Çünkü gerçekçi ilerlemek istiyor, akılcı ilerlemek istiyor. Artık yani akıllandım dediğiniz günler geliyor. Çünkü eskisi kadar incinmek istemiyorsunuz. Kimseye de gerçekten de yani bir pay vermek istemiyorsunuz. Sizi incitebilecek durumlarda böyle kolayca yani bir aralık bile bırakmak istemiyorsunuz. Her şeyde netlik istiyorsunuz. Netliği kazanacaksınız. Çünkü yani Kılıç Kraliçesi de şöyle bir durumdur. Yani gerçekten de sözleriyle bile de incitmektir, biçmektir. Çünkü sizler gerçekten çok fazlasıyla beklediğiniz, belki bu insandan dolayı çok kırgın hissettiniz, karmik döngüde kaldınız. Yani bu insandan dolayı çok beklemek zorunda kaldınız. Belki de bu insanın bu hayat, yani bu insanın hayatından çıkarması için epey bir beklediniz. Ama bakın burada ermiş kartıyla artık buzlar kırılacak diyor. Sen buzları kıracaksın. Yani bu her anlamda gerçekten de parasal anlamda da iyi bir döneme gireceksiniz. Bir şekilde elde etme gücünüz, yaratıcılığınız, yeteneğiniz artacağı için de potansiyeliniz de yüksek olacak. Elde edebilme gücünüz çok yüksek olacak. Ve burada bilmediğiniz konular daha da bakın. Yani her şey bildiğinden daha çok fazlası da var. Buzlar kırılacak diyor arkadaşlar. İçindeki ışık parlamaya hazır. İçinden nasıl desem, Aslında içindeki ışığı küçük zannediyorsun. Belki de çok fazlasının olmadığını düşünüyorsun ama çok fazlası var sende. Gerçekten de kendine inanman gerek. Duaların duyulacak. Bununla beraber buzlar kırılacak. Çok fazla şey öğreneceksin. Belki de bu konularla alakalı, bu gidişlerle, terk edişlerle alakalı çok fazla konular gelecek. Çünkü bu insan da korkuyla geliyor. Neden korkularla geliyor? Ama inanın ki bu insan korkuyla gelsin, ister bir şekilde buzlar kırılsın, gerçekler ortaya çıksın. İnanın ki güneş kartıyla bunu hiç dert etmeyeceksiniz. Çünkü güneş kartı sizi güçlü kılacak, ilişkilerinizi düzenleyecek, bir şekilde çok sağlıklı ilişkiler kurabileceğinizi bize söyler, mutlu bir aile kurabileceğinizi, önünüzün aydınlık olacağını, her şeyin çözüleceğini bize haber eder. Çok güzel haberler, yollar, fırsatlar, işler, parasal anlamda, iş anlamında, kariyer anlamında, ilişkiler, arkadaşlıklar, çok güzel ortaklıklar belki de kurulacak. Çok güzel planların gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Artık hayallerin gerçekleşmesidir. Bununla beraber işte bu cambazlara dikkat arkadaşlar. İşte bu cambazlara sınır koyulması gerekiyor. Çünkü bunlar gerçekten de kıskanan enerjiler. Yani belki de sizin düşündüğünüzü düşünen insan, sizinle aynı şeyi paylaşmak istemeyen birisi. Cambaz. Bu cambazlara dikkat. Bu ermiş kartıyla bakın bu cambazlardan bahsediliyor olabilir. İşte bu konuda sizler artık kılıç kraliçesi olmak zorunda kalacaksınız. Kafasını keseceksiniz bunları sevgili akrepler yakın zamanda. Yalan dolana dikkat, cambaza dikkat. Kime ne sır verdiğinize dikkat edin. Kiminle ortaklık kuruyorsun dikkat edin. Yani gerçekten şu yakın zaman diliminde herkese her şeyinizi anlatmayın. Yani burada gerçekten de sizin yaptıklarınızdan pay çıkarmaya çalışan insanlar var. O yüzden dikkat edin. Cambazlara dikkat. Biraz da sır kutusu gibi kalmaya özen gösterin arkadaşlar. Kime ne söylediğinize dikkat edin. Ve bakın burada idare edilme durumu var. İdare edilmeyin. Bakın İşte bu cambaz, bakın karşınızdaki insan evet bir yeri terk edecek gelecek olabilir ama üzünlü bir gidiş var. Bu durumu da idare etmek zorunda kalabilir sonrasında. Eğer bu cambaz düşündüğünüz insansa, bu cambaz kendisini gösterecek. Bunun kim olduğunu öğreneceksiniz zaten. Ama burada iki konuyu idare edemeyen birisi var. Yani bu parasal anlamda olabilir. Bir şekilde iş konularında gerçekten de çok bereketli olacaksınız. Zaten çok fırsatlar gelecek. Acaba onu mu seçsem, bunu mu seçsem dediğiniz durumlar olacak. Ama bu insana bazen sıcak, bazen soğuk davranması da burada sinyalini bize verdi. Yani belki de bu aileyle alakalı belki de tam konuları açıklayamayabilir, idare etmek gibi bir durumu da deneyebilir. Bunlara da dikkat edin diyorum. Çünkü herkesin hikayesi farklı. Yani herkes bir değnek kralı değil. Bunu söylemek istiyorum. Bu değnek kralı bazılarınız için yeni bir enerji, bazılarınız için de eski enerji olabilir. Gerçekten de bazıları sizin için ailesini, yuvasını bırakacak ya da bir şekilde işini bırakacak ya da bir şehri bırakıp gelecek sizin için. Ya da bazıları gerçekten de bu durumu idare etmek zorunda kalacak. O yüzden dikkat. Bununla beraber Parasal anlamda bize çok güzel iş fırsatlarını sunar. Sadece biraz bu durum dengesizlik yaratabilir. Ama emin olun çok tatlı telaş olacak yani. Yani paralar size, para akışı çok güzel olacak. Maddi konularda gerçekten de eksiklik yaşamayacaksınız. İşte bu sırlara dikkat. Ay kartı. Ama güneş kartı var dedik. Güneş kartı var dedik. Bu güneş kartıyla ay kartına çözüm bulacağız. Sadece bazı gerçekleri öğreneceğinizi söylemek istiyorum. Bazı şeyler ortaya çıkacak. Bazıları sizin önünüzü görmenize izin vermeyebilir. Bu durum kısa sürecek çünkü güneş kartı hepsine çözüm sağlayacak. Yani bazı gerçekler çıkacak ama bazı şeyleri öğreneceksiniz. Kimin cambaz, kimin yalan dolan, kim dürüst öğreneceksiniz arkadaşlar. Evet, yani burada aslında şöyle bir durum var. Artık yani bir şeyleri fark etmek, farkındalık, yani aslında bir şeyleri fark etmeniz gerekiyor. Ermiş kartı zaten buna vesile olacak arkadaşlar. Ermiş kartından sonra zaten cambazın gelmesi üstüne zaten yani her şeyden bahsettik. Sadece söylüyorum, dikkat edin. Yani sınırlar zaten uyarı bize geldi. Sınırlar koymayı öğrenmek zorundasın. Kendi özel çemberini koru. Bu alanı koru. Özel alanını koru. Kendine güçlü sınırlar yani koyabilmeyi öğren. Çünkü bu senin için çok faydalı olacak. Yani bu şekilde belki de daha az zarar göreceksin. Bir şekilde bir şeyler yaşanabilir ama yaşanmaz demiyorum bakın. Bunu söylüyorum size. Yaşanabilir, öğrenebilirsin. Bunlar seni üzebilir ama emin ol daha da güçlü olacaksın. Çünkü güneş kartı sana bunu aydınlık kılacak. Evet sevgili akrepler, sizin açılımınız bu şekildeydi. Umarım mesajlar doğru bir şekilde ulaşmıştır. Umarım sizi aydınlatmıştır. Amacım sizi aydınlatabilmek, ışık olabilmek. Hepinize sevgili abonelerime niyetliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.